Çok kötü bir evde kalıyordum. Çok zordu şartlar. Yani evimin kapısı penceresi bile doğru düzgün yoktu. Böyle bir kartonun üstüne sünger atmıştım. Onda yatıyordum falan. Bir küçük elektrikli sobam vardı falan. Ev bayağı zor bir evdi. Ama ben bu arada mutluydum. Çünkü kendi evimdi. Tek başıma kalıyordum.
Bildiğin gibi, bildiğin gibi yaşıyordun.
Hani kapısı olmasa da <laughs> penceresi olmasa da benim evimdi. Kimseye mecbur değildim. Hani öğretmendim evet. 1.750 maaşla çalışan bir öğretmendim. Onun dışında işte hayata yetebilmek için hem kurs yerlerinde özel dersler veriyordum. Hem geceleri mekanlarda şarkı söylüyordum. Saat 3.30-4'te eve girip 8.30 dersine yetişiyordum.
Bir de derse gidiyordun. Tabii.
Onu gördüklerinde, <laughs> evet, annemle babam onu gördüklerinde şey oldular.
Gençken yapılır ama bunlar. Evi ilk gördüklerinde ne oldu?
Evet, bir şok oldular.
Ben de onu merak ediyorum.
Böyle annem ağlamaya başladı, babam böyle ah kızım falan. Mesela bana garip geldi onların bu üzüntüsü.
Üzüntüsü.
Ben çok mutluydum.
Memnunum çünkü.